Alaaddin, diyesin hele. Babam iyi midir ha? Saklamayasın benden.
Sabır Mehmet, sabır. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi Yakup Bey. Uyanasın gayrı haydi. Haydi.
Oğlum, ahval nasıldır?
Solu iyidir ana. Dinlendikçe kuvvetlenecek inşallah.
İnşallah.
Baba.
Goncam,
Baba.
sen ne diyor ayaklandın böyle?
Duramadım Alaaddin. Ne edeyim? Babamın yanında oturayım. Vallahi yormayacağım kendimi, söz.
He.
Bacım, Alaaddin haklıdır. Sen dinleneydin.
İyiyim abi. Babamın yanında duracağım ben. Ne diye uyur hala babam Alaaddin?
Korkma kızım korkma. Şifalı otlardandır. Rahat rahat uyusun, kuvvetlensin diyor.
He?
Kızım. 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 Gonca.
Baba. Baba buradayım. Babam buradayım, yanındayım baba. Baba buradayım. Baba buradayım baba. Yanındayım.
Gonca.
Baba. Baba. Ben seni çok özledim baba. Baba ben seni çok özledim. Baba kızım demeni özledim baba. Gül Goncam demeni özledim baba. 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 Babam uyan ne olursun. Ne olursun uyan babam. Babam uyan. Kızım da yine ne olur aç gözünü baba. Baba uyan. Affettim de. Ne olur. Baba ne olur.
Gonca.
Babam.